Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kanalımız yeni olduğu için lütfen abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm detaylardan, tüm ayrıntılardan haberiniz olsun. Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Artık tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Cemre ve Cavidan'ın sonu geldi mi? Sizlerle birlikte bu videoda tüm bu soruların cevabını vermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Yemin dizisi yeni bölümlerde artık tüm gerçekler ortaya çıkacak. Gördüğümüz gibi Emir bayağı bir inatlaşmış durumda ve tüm gerçeklerin peşine düşmüş durumda. Evet arkadaşlar, bu durum Reyhan'ı bayağı bir sıkıyor. Evet, yeni bölümlerde Reyhan ne kadar Emir'den kaçsa da bir hata yapacak ve Emir tüm gerçekleri öğrenecek. Evet arkadaşlar, tüm gerçekleri Emir'e anlatmadığı için Reyhan bayağı bir pişmanlık duyacak. Ve sonunda Emir tüm gerçekleri öğrenecek ve Reyhan'ı affedecek. Yani onlar yeniden bir araya gelecekler. Tüm gerçekleri öğrendiği zaman Emir annesine haddini belirtmek istese de Cavidan Hanım yurt dışına çıkmış olacak. Emir Cemre'yi konaktan kovacak ve ona da haddini belirtecektir. Evet arkadaşlar, yeni bölümlerde bizleri müthiş bir heyecan bizi bekliyor. Videomuzu izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.